Ya işte millet zevk alıyor.
Bu bana yetiyor.
He.
O mutlu oluyor. Burada ülkemizde ben böyle bir an yaşamadım.
He, he, he. Bak ben az önce baktım 2020 yılında ben uçmuşum. Burada 2020'de o zaman şey öbür arkadaş da vurmuştu. Çağrı.
Çağrı Bey
He. Bak hala şey numarası duruyor mesela o zaman.
Çağrı Bey. Çağrı
O ne iş yapıyor? He, öyle mi? Hangi belediyede?
Valla polis miydi bir şeydi ben de bilmiyorum.
Büyükşehir.
Tam bir belli büyük şehirde.
Büyükşehir'de mi? He.
Otobüs terminallerine falan gidiyor. Orada
Şeye, onun kardeşi de vardı polis.
evet o da polis.
O da uçuyor mu diyordu.
O da uçuyor.
Ya işte buraya geldin mi böyle muhabbet ediliyor yani.
Tabii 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 tabii.
<laughs>
Ben onlar zaten geldim burada gördüm böyle ben bir kere uçtum. Mesela ben de sporu bıraktım.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben motosiklet bakım onarım Adana'da.
Şeyde Adana mı?
Ama şu an bıraktım.
Hmm.
Bütün yoğunluğumu buraya verdim. Çünkü oraya gittiğim zaman buraya zaman ayıramıyorum. Çünkü bunların bakımları gerekiyor, şu gerekiyor, bu gerekiyor derken ekstra sürekli havayı takip ediyorum ve bir daha düşüş yaşıyorlar.
Değil mi? Fren mi yapıyorlar?
Hareket yaptıkları için abi. Gerekse
Değil mi? Ben şimdi Osmanlı'da kalktım. Mersin'de.